Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Galatasaray'ın orijinal kartlarını göstereceğim. Dün arkadaşlar bir tane paket aldım. Armağan'dan aldım bu arada. Neyse. Alışveriş paketi neyse arkadaşlar. Yani güzel kartlar çıktı. Onları göstereceğim size. Bu arada normalde telefondan çekiyordum. Hatta yarılamıştım. Telefon şarjı bitti tam çekerken. Bu yüzden tabletten çekmek zorundayım. Kamerada eğer arkadaşlar biraz kötü görünüyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü tabletin kamerası. Ya da fena değil lan bu arada. Yani orta. Neyse arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz şimdi bir dakika şöyle hemen ayarlıyorum. Bu arada bir tane kartı görmüş olabilirsiniz. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Heyecana kaçtı. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz burada normal kartlar var. Bir dakika şunu da görmeyin. Bu arada ciddiyim, kamerası kötü ya. Uf, neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar ben şunları toparlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Galatasaray'ın orijinal kartları. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Başlayacağım şimdi arkadaşlar. Evet şimdi ilk futbolcumuz hemen şöyle size gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada şimdi çöp kamyonu gel. Lan abi ne geliyorsun abi ne geliyorsun? Bir dakika arkadaşlar video durdurup hemen geliyorum. Çok ses geliyor çünkü. Arkadaşlar şimdi ilk kartımız. Bu arada çöpçü geçti arkadaşlar. Neyse çöp kamyonu geçti. İlk kartımız Yusuf Demiz Yusuf Demiz diyorum lan. <laughs> Yusuf Demir arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle 2004-2005 sezonuna ait bu arada arkadaşlar. Bunu bir kere söyleyeceğim, daha söylemeyeceğim. Şöyle arka kartın arkasında da görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle güzel yani. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Yani normal sade bir kart arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Burada da Abdülkerim Bardakçı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Abdülkerim Bardakçı. Bu arada bu kart gerçekten iyiymiş. Bu arada adamın vücudu gerçekten fena sayılmaz. İyiymiş lan bu arada. Şu şey bak. Şuraya görüyor musunuz? Bir dakika ben kart gitti bir saniye. Heh. Şu bilek tarafı iyiymiş arkadaşlar. Bileği kocaman adamın. Ben de ileride böyle olmak istiyorum. Benim bileğim normalde çok güçlüdür arkadaşlar ama bilmiyorum, ben daha büyük yapmak istiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi. Yunus Akgün var arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada hatırlarsınız bilmiyorum ama Ocak ayında mı Şubat ayında mı ne zamanda arkadaşlar? Öyle bir şey zamanlarda Mart olabilir, tam emin değilim arkadaşlar. Ne bileyim işte. Bir zamanlar iyi oynadı. Bir böyle küçük bir zamanlar arkadaşlar iyi oynadı. Ondan sonra kötüleşti. Ben bunu anlamadım. Yani kötüleşmiş aslında hala değil de. Bir ara çok gol atıyordu arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar sizin sevdiğiniz bir oyuncu geliyor. Lucas Torreira arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada saatimde nasıl? Bence saat gayet güzel arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz saatim. Evet arkadaşlar Lucas Torreira geldi. Bu arada bu kart da bence gayet güzel. Bence yani harbiden iyi bu arada. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu arada tablet şu an kocaman olduğu için zorlanıyorum ha. Yoksa böyle zorlanmam. Tablet büyük olduğu için kontrol etmek zor oluyor. Neyse. Mauro Icardi işte bu arkadaşlar bak. Bak Mauro Icardi. Sen neden Tottenham maçına sakatlandın ki? Keşke sakatlanmasaydın. Ne güzel. Yani sen ne daha neler yapacaktık neler yani. Sen ne derken yani aslında Galatasaray ailesiyle beraber neler yapacaktık oyuncularla beraber. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Seni oynayacak. 7 ay sakatlandı. Neyse arkadaşlar burada görüyorsunuz bu arada normal sade bir kart fakat bu kart bayağı değerli. Ve arkadaşlar şu anda futbolu bırakma değil de sizce kim arkadaşlar şu an gelecek kart? Şöyle gösteriyorum.
Arkadaşlar bu futbolcu şu an ayrıldı. Ama 14 yıldır Galatasaray'da. Kim sizce? Tabii ki de biliyorsunuz ki yani hatta kaleci desem zaten direkt çat diye Muslera dersiniz. Evet, Muslera arkadaşlar. Bu oyuncu şu an nerenin? Arjantin'in bir takımına gitti. Eyvallah gitsin valla adam yani. Adam 14 yıldır Galatasaray oynamış değil mi arkadaşlar? Adam da yani bir zahmet gitsin. Ama bu adam arkadaşlar Galatasaray'ın en iyi kalecilerinden bir tanesi. Hatta Taffarel'den bile daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bilmiyorum yani arkadaşlar. Çünkü zamanında çok iyiymiş bu arada. Yani zamanında ben maçlarını falan izledim Şampiyonlar Ligi'nde. İşte 2012-2013 sezonu olsun, 13-14 olsun, 14-15 olsun. Çok izledim ben. Neyse. Fernando Muslera arkadaşlar. Hepimiz çok sevdiği bir kaleci. Keşke ben de çok seviyorum ayrıca. En çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz Okan Buruk. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama 2022-2023'te ilk başlarında 2022'nin Eylül ayında falan eleştiriyordu. Hani Galatasaray için eleştiriyordu. Sonra arkadaşlar çok iyi bir hale geldi. Okan Buruk görüyorsunuz, bu da çok değerli bir kart. Şimdi artık arkadaşlar parlayan kartlara geldik. Burada da 3 tane kartımız var. Çok değerli arkadaşlar. Şimdi başladık, evet. Görüyorsunuz bakın ışığa çıkarıyorum. Bakın gökkuşağı rengi oluyor. İsmail Jakobs arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da fena değil. Yani ortalama. Ben de çok yani ben de orta seviyede seviyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sonra Kaan Ayhan. Kaan Ayhan da bu arada şu an iyi biliyorsunuz ki Kaan Ayhan da babadır bizim için. Şöyle bu da parlayan kart. Ve arkadaşlar son karta gelmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kartımı da gösteriyorum şöyle. Sizce ne kartı arkadaşlar? Tahmin bu bir oyuncu değil arkadaşlar. Teknik direktör de değil. Sizce bu ne, tahmin edin. Sakın stadyum falan demeyin. Stadyum da değil. Ne tabii ki de bu. Direkt Galatasaray yani arkadaşlar görüyorsunuz. Aslında benim dediklerim şu an Galatasaray'ın Galatasaray oluşturuyor aslında ama neyse yani direkt Galatasaray arkadaşlar görüyorsunuz. Bu gerçekten bu kart ciddiyim değerli yani bu kartı yani çok iyi bakmamız gerekiyor. Göz kulak olmamız bir kart gerekiyor bu karta bak. Neyse işte arkadaşlar anladınız siz ya. Konuşamadım. Evet arkadaşlar kartlarımız bu kadar. Bu arada 10 tane kart vardı arkadaşlar. Bir de paketin içinden bir tane böyle sosyal kartı yapanlar arkadaşlar sosyal medya hesaplarını falan koymuşlar. Onları göstermeye gerek yok zaten. Neyse arkadaşlar evet şöyle kameramı da çekeyim hemen şöyle. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.